Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kendime Robux aldım arkadaşlar. Hem de alçım çıktı, yani kolumdaki beyaz şey. Çok iyi haberlerim var. Bakın alçım çıktı. Artık kolumdaki o beyaz şey yok arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bir de kendime Robux aldım. Artık karakterimi de iyileştirdim. Çok iyi bir karakterim var. Mükemmel. Askerim bir de. Asker. Şu anda hala 5 Robux'um var söyleyeyim. Pardon arkadaşlar, 10 Robux'lu olabilir. Ben size Robux'umun olduğunu göstereceğim. Ve birazcık da Roblox oynayacağız. Aysma kardeşime de Aysma Robux yok, Robux demişim. YouTube hesabı açtım arkadaşlar. Ona da abone olmayı unutmayın. İsmi Papatya Doruk. Arkadaşlar. Papatya Doruk'a da abone olmayı unutmayın. Aysma takım açtı. Bakın ne oynuyormuş. Bin merdiven tırmanın. Arkadaşlar şu anda Aysma da video çekiyor. Ona daha yeni bir kanal açtım. Bir ona join diyeyim, ne tepki verecek. Dur, bir join dedim şimdi. En sona çıkayım, ben bu oyuna çok kullanıyorum. Arkadaşlar karakterim iyi olmuş mu? İyi olduysa yorumlara yazın. Benim bu oyunda halım vardı. Kırla kırla yüzüyordu. Evet arkadaşlar, şu anda gidiyoruz yavaş yavaş. Evet, sona geldim arkadaşlar. Aysma'yı burada alacağım. Bir HHXSC arkadaşlar adı. Arkadaşlar son bir yerimiz var. Arkadaşlar atmak isteyen atsın. Adım FTYLSMNUIO. Lan balonla uçuyor lan. Ya aşağı atladı.
Arkadaşlar Aysma burada şu anda, öbür odada bana konuşuyor. Abi arkadaşlar okumayı bilmiyor Aysma. Okumayı bilmediği için de ona chatten bir şey yazmıyorum. HH2CC'yi takip aldık. Geliyor. Ben onun adını biliyorum ama kendi adını bilmiyor söyleyeyim. Çünkü okumayı bilmiyor. Arkadaşlar yeni karakterim iyi olmuş mu? Yorumlara yazın. Ha bu arada bugünkü kodumuz var. Kaya yazanlara arkadaşlar şey vereceğim. Çekilişimiz var. Robux çekilişimiz. Eğer Kaya yazarsanız 3 kişiye 100 Robux atacağım. Arkadaşlar. Çekilişe gelen gelsin, gelmeyen de gelsin. Abi. Neyse Aysma burada takip ediyorum onu sabahtan beri. Bir dakika telefon dondu. Abi ne yapıyor bu? Ya ne yapıyor bu? Söyleyeyim oynamayı bilmiyor arkadaşlar biraz. Ben ondan daha iyi biliyorum. Roblox'un patronu denilebilir. Ama en iyi oynayan ben değil. Bir tane kuzenim var. O benden çok daha iyi oynuyor. Kaydırak o kadar küçüktü ki ben kaybettim. Arkadaşlar Ayşe'nin kafana tepki at. Lan kızın kafası. <laughs> Arkadaşlar kız Oza'ya uçuyor yani çocuk. <laughs> Abi ne yaptık?
Nerede bu çocuk arkadaş? Görün görün görün. Gizli gizli çaktırmayın, onu tutacağım. Öldüm, öldüm, oldu. Tutacağım onu. Tırpanım var. <laughs> Artık o nereye giderse ben de oraya gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar bir dakika durun. Aysma söyleyeceğim. Aysma seni trolledim. Arkadaşlar Aysma'yı trollediğimi söyledim. Aa, iniyor buradan, kar fırlatayım. <laughs> Beni geçemez. Yetiştim. Lan ya. Abi oyundan aşağı düştü. Ben senin hezme. Bakın burada. Oyunun aşağısına kadar inip para kaçıyor. Ben bunu tutuyorum. Lan beni tutmaya çalışıyor. Lan beni tuttu. <laughs> Tuttum, o beni tuttu. Bak sakın aşağı atlama, aşağı atlama, aşağı atlama. Arkadaşlar sakın. Abi yapma ya.
Sen ne trollüyorsun lan?
Arkadaşlar bedenini sordum onun. Ya nerede abi bu? Bir şunu bulalım. Heh, gördüm. Bıcı bıcı yapacağız onu. Bıcı bıcı yaptıracağız. Arkadaşlar ben bir arkamdan rengarenk trail alayım. Trail rengarenk. Almıştım kendim. O yüzden bedava alabiliyorum. Bir de Lamborghini alayım. Bir de benim Lamborghini'm var. O ne zenginlik değil mi arkadaşlar? Bu ne zenginlik? O benim zenginliğim arkadaşlar. Bu ne zenginliği diye sorarsanız benim zenginliğim. Lamborghini'yi alayım şuradan. A fırlatayım buraya geldikten sonra. Hoppa. Lamborghini burada. Kendime almıştım, o yüzden bedava çıkarttık. Arkadaşlar Lamborghini'de gireceğim. Aysma geldi. Ya git arka.
Tuvalete
Lan tuvalet adam mı oğlum? Bu şey böyle. YouTube'un fenomeni oldu arkadaşlar bu. Şey, neydi adı? Scooby Dudu aynen. Bu değildi ya. Scooby Doo. Bu değil. Şigibi dop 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 yes yes. Ne bileyim. Bu şibili dop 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 yes yes. Bu arkadaşlar. Araba uçuyor. Bir tane araba yaptım abi. Bir de düz dursun tam maşallah. Diyeceğim. 40 kere maşallah. Maşallah. Senin duygun bir başka. Bir duygu sırada. Ben de iyi şoförmüşüm he. Benden iyi şoför olan var mı? İddiaya giriyorum. Tam gaza giriyoruz. Hayır hayır hayır. Benden iyi şoför olan vardır kesin.
Abi nerede bu çocuk abi? Aysima nerede? Bak.
Salıncakta ben de salıncakta.
Abi ya. Sen yine trolleyeceğim ben. Bak burada sallanıyor. Masum masum. Onu trolleyeceğiz. Trollemek için onu havadan takip edeceğim. Ne yapıyor bu? Lan aşağı atladı. Ben orada yokum ki Aysma kendini öldürdüm.
Başlangıca gel yine salıncağa.
Junior. Bak bir de Aysma Junior'um.
Yok yeter bırak.
Arkadaşlar ciddi ciddi Junior'um ben. Bu oyunun Junior'um.
Ama seni gördüm. Gelme, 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 gelme.
Aysma adını etiketlemiş. Abi. Da.
Abi diyor. Arkadaşlar abimle sohbet eden
Emin misin? <laughs>
Aa çekme yapışmasın.
Gel buraya.
Anne.
Abi annesini çağırıyor arkadaş. Annesi benim de annem.
Abi yapamaz diyorsun.
Ben her türlü Aysma'yı yakalamak için geldim. Abi yine gidiyor.
Evet. İkimizin de şey var çünkü YouTuber kanalı. Abim bana şimdi açtı. Kendisinin de var dedi. Abi ya.
Arkadaşlar tam gazla devam ediyoruz. Ha bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Ronaldo'nun 4 tane Lamborghini'si var.
Abi.
Abi arkamdan bir tane araba vurdu. Ya Aysma abi git ya.
Abi.
Ya Aysma bir git.
Abi ama ben buradayım.
Arkadaşlar bir gitsin şuna bir şey. Bak burada bak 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 bak. Bak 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 bak. Ya. Ben orada değildim ki, neyse kendime buradan.
Atladım atladım.
Kendim buradan Robux kanadı alacağım arkadaşlar. Bunu giy diyoruz. <laughs> Robux'lu kanadım vardı. Keşke 10.000 Robux'um olsa. Kapının adı da Ejderha ninem. Dinozor beben.
Abi uçan sana çok yakın gösterdi.
Arkadaşlar bakın şurada gördüğünüz
Uçuyorum.
Bakın uçuyor mu ülkeler bayan. Bayan uçuyor.
Atlayacağım.
Bak sakın oradan atlama, başın yarılır.
Atlayacağım.
Ya sakın sakın sakın. Ben de geliyorum. Ya.
Uçacağım.
Orada bir şey uçtu.
Atladım.
Ya. Vagon uçurmuşlar bu kimse.
Hep uçuyorum ben. Seni göreceğim.
Oha lan şurada bakın mum. Vırın diye iniyor.
Evet. Ben hep görüyorum onu abi. Anne vardı YouTuber kanalı açtı abi. Şimdi abicik neredesin? Abicik neredesin?
Aysmacık.
Buradasın.
Burası bak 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 bak. Bak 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 bak. <laughs> Trollerse ben troll işlemem. Bak trolleyecek arkadaşlar.
Atladım.
Ben de balon kullandım. Balonum var. Balonum var Aysma benim. <laughs> Ya abi ya. Açma YouTube kanalı açmasaydım keşke. Ya sen ne varsa bizde de bu var.
Göklere uçarım. Göklere uçarım.
Arkadaşlar sessiz olun. Ben şu anda uzaya çıktım.
Arkadaşlar bakın abimin nasıl oluyor. Ben
Arkadaşlar şey görünmüyor. Hadi şimdi buradan atlıyorum, bir çılgın genç yapıyorum. Hayır Süleyman. Hayır Süleyman diye atlasaydım. Aysma atladım, uzaya düştüm. Aa, Aysma buradaymış. Bakın ben bunu biliyorum. Lan. <laughs> Lan. Ya sakın sakın orada bırakma bizi. Sakın sakın abi. Arkadaşlar kesin bu bırakacak bizi uzayda. Kesin mi arkadaşlar? Bu bırakacak bizi. Lan bak abi dedim o.
İnce ben troleyim. Aşağı atladım.
Ama ben aşağı düşmedim. Ama ben aşağı düşmedim.
Vallahi billahi ben zaten atladım. Şimdi küçük.
Ben zaten seni takip ediyorum. Bak atlıyor abi. Abi. Arkadaşlar bana bir şey işlemedi çünkü balonumu kullandım. Ya. Ya bak yine gidiyor. Ben gidiyormuşum.
Abi tamam hadi ya.
Ali Aysma. Senin kılığına girdim.
Abi ben de bakıyorum.
Senin kıyafetini giyiyorum.
Arkadaşlar ben şimdi
Arkadaşlar.
abi biraz sen de anlamayacaksın çünkü ben oyundan çıktım.
Yo, ben almayacağım. Bir karakterini alırım ben. <laughs>
Şimdi ben Roblox'a girip abi oyun diyeceğim.
Aa, bacan olmayı özlemiştim. Bacan var. Arkadaşlar bacan var. Bacan olmayı özlemiştim ben. Artık bir ben de bacanım.
Ben aslında seni görmüştüm. Merhaba abi diyordum da öyle da sen fark etmiyordun.
Abi kamera açık mı?
Açık. Değil. Değil. Kamera derken video çektiğin kamera açık. Yani şu anda video çekiyorsun. Videoyu şimdi bitirelim mi?
Hayır.
Aysma. Şimdi bitirmezsek YouTube bizi banlayabilir. Çok saat.
Tamam.
Neyse. Arkadaşlar, Aysma'nın videosunun da sonuna geldik. Beğendiyseniz
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Ben video çekmiyormuş ya sabahtan beri. Bir dakika.
Açamamış bir şey.
Bir dakika, YouTube'a gelmiş mi diye bakayım. Ha, Esma.
Gel.
Videonun en son burada kapatmışsın sen. Buraya gelmişsin, kapatmışsın. Gelmişsin buraya, kapatmışsın. Görüşürüz demiştim en son. Bay bay demiştim. İlk videom yazayım mı?
Hayır arkadaşlar, video benim ilk videom.
İlk videom yazacağım. V O
Yarın yine çekeriz.
İlk videom yazdım.
Hakaret bir suçlu. Suç almaz. Oh. K K K B B B B La Ü C H S
Aysma video için bir tane işlem yapmamız lazım yüklemek için. Anneme Bak. Benim telefonum nerede? Ha, video açık kaldı ya.
Kapat.
Neyse. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.